Ahan da bu benim parmağımdan sokan. Buna ne diyorlar bilmiyorum ya. Yalancı akrep mi diyorlar? Başka bir şey mi diyorlar bilmiyorum. Kıskaçlı bir şey. Öldürmüyor ama parmağımdan soktuğunda, bir dakika size de mama vereceğim. Bir bekleyin yavrum. Şey yapmıştı, şişirmişti, alerji yapmıştı. Acile gitmek zorunda kaldım. Herhalde vücudumda bunun zehrine karşı bir alerjik reaksiyon oluşmuştu o zaman. Şimdi şöyle göstereyim. Hemen kalkıveriyor. Şöyle bir savunmaya geçiyor. Yok, bu sefer yapmadı. Hayret bir şey. Ha evet. Arka tarafını kaldırıyor şey gibi, akrep gibi. Evet evet. Görüyor musunuz? Uçmuyor ama.